Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber harika bir tarif deneyeceğiz. Gerçekten hem pratik hem az malzemeli bir tatlı. üç kaşık tatlısı yapıyorum. Hemen tarife geçelim ve sizi daha fazla bekletmek istemiyorum. Bu tarif yazın tarifi olacak. Bu şekilde üç adet yumurtamı alıyorum kabıma. Her şey üç adet olduğu için ya da üç kaşık olduğu için tatlının adı üç kaşık tatlısı olarak belirlenmiş. Gerçekten harika bir tarif ve çok hafif bir tarif. Bu şekilde üç adet yumurtamın içine üç yemek kaşığı şekerimi ekleyip köpük köpük olana kadar karıştırdım. Ardından üç su bardağı, pardon üç yemek kaşığı sıvıyağ ve üç yemek kaşığı sütümü ekledim. Tekrardan karıştırıyorum. Tam tarifi açıklamalar kısmına ekleyeceğim zaten. üç yemek kaşığı irmiğimi ekliyorum. üç yemek kaşığı unumu ekliyorum ve güzelce karıştırmaya devam ediyorum. Ardından bir paket vanilya ve bir paket kabartma tozumu ekleyip güzelce karıştırmaya devam ediyorum. Her şeyi ekleyip kek harcımı yaptıktan sonra fırın kabımı yağlayıp kek harcımı güzelce her tarafını eşit şekilde dağıtıyorum. Bir kaşık yardımıyla düzeltmeniz de önemli. yüz seksen derece fırında yirmi beş dakika pişmeye gönderiyorum. Gelelim şerbetine. Şerbeti pişmiyor arkadaşlar. Soğuk bir şerbet hazırlıyoruz. bir su bardağı şekere üç su bardağı sütümü ekliyorum. Şeker eriyinceye kadar karıştırdım. Ve görüyorsunuz içinde şeker meker kalmadı. Güzelce her, her tarafına eşit şekilde dağıtacağım şimdi. Öncesinde böyle çatalla delikler açıyorum. Çünkü kekimin böyle şerbetini iyice çekmesini istiyorum. Bu şekilde şerbetimi ekliyorum. Hem pratik hem aşırı lezzetli bir tarif. Yazın böyle tarifler sık gelecektir. Bunun için abone olmayı unutmayın. İstediğiniz şekilde süsleyip buzdolabında yarım saat dinlendirdikten sonra servise hazır. Bu şekilde kadrajdan dolayı biraz eğri kestim gibi görünebilir ama e, borcamı eğri tutmuşum arkadaşlar. İyi görmeniz için deneyenler.